Ufuk o da var. Değil mi Yunus?
Aynen 6 olmaz. 5KD 6. Mehmet abi KD.
Vay be.
Abi önemli olan KD değil.
Instagram'a sorry bu 5K üstü. Ekip arıyor.
Evet, Instagram bir sürü evet.
<clears throat>
Eskiden de olmuyor.
Oo, şimdi yeni sistem ne Yunus?
One man squad.
6K üstü.
<laughs>
<laughs> One Man Squad. One Man Squad var ya, iyi puan kasabiliyor mu Yunus? Gerçi sen bayılmıyorsun. Nasıl?
Çok iyi. Buraya bayağı bir 7.62 bıraktım. Abi iş taktikte.
Puan durumu nasıl Yunus peki?
Puan durumu 3 4.
Ha, senin zaten efsane taktiklerini biliyorum Yunus. Senin taktiklerin ne ya? Avrupa birincisi olunur yani, o derece diyorum sana.
Eyvallah. Eyvallah. Yapıyoruz abi elimize geç.
Helal olsun kardeşim.
Evet.
Ya senin gibi oyuncu çok nadir gelir.
Evet. Evet.
Bizim ekipte olduğun için de gerçekten ayrı bir gurur.
Ya sıkıntı değil abi. Katkı katmak.
<laughs>
Eyvallah. <laughs>
Evet, katkı katmak derken
Yani öyle bir değerimiz varsa
Hello.
what's up man?
<laughs>
<laughs>
Ha.
Kanka Yunus'u övüyordum tam.
Ha.
Sen geldin ya.
Neyini övüyorsun?
Yani dünyanın en iyi oyuncusu olduğunun hakkında konuşuyorduk. Ya Avrupa'da yok böyle bir oyuncu kanka.
Ya abi
Bayılmıyor.
Almanya'da olabilir mi?
zor bir şey değil.
<laughs>
Oo bir dakika, Yunus sinirlendi şimdi.
<laughs>
<laughs>
Nasıl? Nasıl? Yunus zor bir şey değil derken
Abi biraz oynayınca alışıyorsun otomatikman.
Allah Allah.
Ufuk bir türlü alışamadı.
556 bıraktım 200'sen.
O konu hakkında ne diyorsun?
Abi bağışlamam yapmayacaksın.
Öğrenecek mi?
Değil mi? Bağışlamama hiç gerek yok.
Bazen bağışlamak onur verici. Anladın mı?
Ufuk oradaki inceyi anladın mı?
Anladım.
Ersem Kar 98 aldın mı?
Yo, scope'um yok.
Tamam, çift slot yapıyorum.
Yaptın.
Yunus 8x kar 98 alırım.
M4 de var orada abi işaretli.
Şu an aldın abi. Başka ne istiyorsun? Yanında?
Başka bir şey istemiyorum.
Çipet.
Çikpetim var şu an.
Ha, başka?
Ha başka bir şey.
Beyler aracımız var ha.
Ha var aynen. 4x var burada sevgili takım arkadaşlarım, işaretledim.
Ersem işaretledim Kar 98 tekrar.
Fazla mı?
Fazladan bir 4x.
3x atabilirim.
Abi şu kaskın güzelliğine bakar mısın ya?
Yeni kıyafetim nasıl arkadaşlar? Ama Godzilla dest.
Bakayım ya.
Aa! Kanka değiştirmişim ben.
Nasıl Godzilla? Yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
3, 4, 5, 6.
5 lan da.
5 mi? Ha, 7 saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
<laughs>
Kanki 4x nerede? İşareti göremiyorum.
3 isteyen yok mu?
Ersin abi alır ya.
Ersin yapabileceğin en güzel hareket araçla bir yere kaçmak.
Ya bende var.
Atmasın atmasın.
Yani onu da yapmak istemiyorum. Dur bakalım bulacağım bir şeyler şimdi.
<laughs>
Ersin abi M4 de var ha. Gel gel gel.
Oo M4 alırım.
Abi sayı kalmadı.
Aynen ya.
Atla abi atla atla atla.
Bir dakika.
O karı da alman lazım abi. Oo, drop iniyor abi. Aldık onu.
<laughs> Ya saçmalığa bak ya.
Nasıl? <laughs> Hayır.
Hadi. Hadi. 2.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben var ya bir tur daha değiştirirdim ha Memo.
Ya kendi hatam yüzünden. Kendi hatam yüzünden ya. Saçmalık.
Ne oldu lan? Hain insan. M4 nerede?
Gel tamam ya. Abi gel gel. İşaretimde. Ben götüreyim.
Evet. Let's go.
20 kill mi?
Aynen.
Şu an sıra kaç?
Bilmiyorum da bu maçtan sonra görürüz ya.
Kanka ilk 20 yazmışsın ya. Mesela birinci oldun diyelim. İlk 20 yazacaksın.
Bir şey yazmayacağım birinci olursa.
Yunus öyle yazıyor. İlk 1'deyim. İlk 3'teyim.
İlk bir mi? Ne zaman ilk bir?
Aynen. İlk 3'teyim.
İlk bir mi? Ne zaman ilk bir?
Aynen. İlk 2'deyim yazıyordu aynen.
Ne zaman yazdım abi?
Ben görmedim.
Bilmiyorum. Gördüm galiba Yunus.
Ya. Aha adam çatıda. Tarayın.
Aldın onu. Bir tane.
Kanka.
Beyler indirin elinizi.
Bastık orayı. Memo bastık orayı.
Bastık mı? Kanka dur dur dur.
Vardır devamı.
Tamam.
Eksik artık. Heh.
Geldim.
Evet abi hadi ama.
Memo sen arkadan koru bizi.
Yunus.
Efendim. Ağaç hatta galiba yanlış görmediysem.
Devam ediyoruz.
Tam üstümüzde olması lazım.
Ha içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Ay.
Helal Yunus.
Ya.
Oo, 30 kilo.
Çok iyisin.
Hain Yunus ya.
Yunus arada güzel alıyorsun kardeşim.
<laughs> Tek olduğunu bilmiyorum.
Ben vurabiliyordum. Adam zıplıyordu bu arada. Bir de o adamı nasıl sıktın ya? Ulan zıplıyor da.
Abi refleksten durduramıyorsun kendini.
Havada nasıl refleks o?
Silahsız mı zıplıyordu?
Aynen.
Aynen abi.
Ben bir şey demiyorum. Ah. O ne öyle?
Ya bence de bir şey mi ya?
Evet abi.
Ne var öldü bu arada.
Toki değil mi?
Abi bota kaç tane vurdun ya?
Ya şey yaptım, arkası vurmasın diye bir hareket ettim ya. Kardeşim ben Memo değilim ya. Biraz dikkatli ya.
Evet abi atladın aşağı.
Yunus bak hareketi kes.
Evet, şey nasıl gideceğim?
<laughs>
Öldü. Ya loot için öldürecek kendini ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet abi yanlış yapıyorsun.
Ah, Memo orada kaldı.
Aa, okay bro.
Aldın mı loot'u Mehmet abi?
Ah, düştüm. <laughs> Oo, gördüm.
Abi Toki'de de kar var ya adam.
Bende var bir.
Biz de oradan oraya M4
Onu da aldım.
Biri yatıyor da onu alırdık. Bayıldı biri. Oo, hi YouTube.
YouTube'a video hadi bakayım. İçerik çıktı.
Ersin Yekin YouTube'u
ölümüne çıkmazlar.
Dur verme.
vurursa.
Ersin Yekin'i vurduk. Eksi 70 yedirttik.
Sınır eksi
<laughs>
Yani clickbait oldu direkt açık. Yani başlıktan belli.
Ay çatı yedi, çatı yedi Yunus bakacak. Bir daha yedi. Biraz sinirlendiler.
Ben vuramadım.
Yunus sinirlendiler.
Vuracağım abi tamam.
Tamam alıyorsun.
Eyvallah. İzle bak. İzle. Bu vuruş benden sana gelsin. Oy vurdum. Tam kaçarken ha. Kesin sinirlenmiştir şimdi.
Kar 98 iyiymiş yani Yunus.
Eyvallah abi. Desenine baksana. Sende var mı?
Bak.
Karakula değil mi bunun deseni?
İkinci kat. Aa.
Aynen var. O var, ben de kullanmıyorum. Çok saçma bir silah olduğu için.
<laughs> Saçma silah mı? Aa birisi ban yedi.
Ne?
Oo.
Solda isim çıktı bak.
Oo.
YouTube, YouTube.
Oha.
YouTube değil miydi?
Yan monitörden banlamıştım.
Ulan Y yazıyor ha. Harbi demek ki çocuk olmasın.
Aynen çocuk ban yemiş olmasın ya.
Basalım abi.
Yok lan nereden biliyorsun diye.
YouTube aynen. <laughs>
Ama göstermiyorlar Ersin.
Oha Memo.
Abi ban değil de şey de olabilir. Eski sürüm falan güncelleme bizim arkadaşlar da olmuştu aynı oyunda.
Memo. Ban yedi bence.
Aynen. Gidelim.
Y başka kim olabilir?
Tamam gidelim bir bakalım.
Bana bakıyor.
Abi oyunda bir tane.
Orada herhalde değil mi? Bak sıkıyor hala kanka.
Araç burada.
Mehmet abi beni tek bıraktın abi.
Oğlum ya ban yememişse? Çünkü bak sıkıyor. Beni alsana. Çocuğun ismini göremiyoruz ama.
Bu değil ki abi zaten. İki kişi var orada. 2 ya da 3.
3 olabilir. İkisinde sniper var çünkü. Diğeri sniper'la bakmıyordu. Oha benim kitim yok lan.
Abi kit bende bir tane var bırakıyorum.
Bende var.
Beyler sizin kit durumu ne ya?
3.
Ne o? Dağıt bize.
3 mü?
Aynen. Baydım o adamı.
Oo, hain insan.
Adamlar bana göstermiyor ki ya.
Şey, benle Ufuk'a versene ya birer tane. Kardeşim.
Vardım oraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Tamam.
Bayıyorum adamı.
Eyvallah. Bay ona.
Yunus kar parlamıyor ya. İstiyorsan parlatayım.
Yok yok. Böyle parlak sevmiyoruz.
<laughs>
Toz değil.
Headshot. Headshot. Nasıl baydım?
Şurada bir 8x olsa da M4'e tak.
Ya bunlar nasıl bekliyor orada ya? Böyle nasıl bir sabır abi?
Sabır.
Adamlar susturucu moda geçti.
Kanka düşse böyle sabrediyorsun ya, puan geliyor. Sabır points.
<laughs> O zaman herkes bekler.
Oo.
Aa, drop atmış
Sabır
Abi
şuraya.
points 10. Artı 10.
videoda ben buraları keserim abi rahat ol. <chuckles>
Bunlar baskı yapıyorlar.
Böyle araca gidelim gidelim gidelim. Kask da gitti benim.
Abi drop var şurada. Direkt alsana onu. Uzak biraz ama araçla gideriz.
Tamam, nerede?
Aldın onu.
Gideriz.
İşaret attım.
Gel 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 gidelim. Aldık onu. Geldik hemen.
AM çıktı içinden 8x'le beraber.
Yu. M249 diyorsun.
Alan oldu mu?
Islatamadım.
Adamı göremiyorum ben.
Tepemize çıkıyor olmasınlar.
Neyse. Hadi gidelim. Yallah yallah.
Let's go.
Yallah.
Alisa'yı Kürşat abi bir aldı. Yerden kaldırmıyor Serkan hocamı.
Serkan'ı mı?
Aynen.
Neyle?
Alisa işte senin oynadığın karakter var ya onunla.
Saçmalığa bak. Hep aynı harekete basıyor değil mi?
Ben de bundan sonra o karakter ya yasak olsun ya da herkes alabilsin.
Herkes alsın kardeş. Kullanabilen alsın.
Tamam ben de alıyorum. Tamam.
Ha sen almadın mı zaten? Arkadaşlar Tekken'den bahsediyor.
Ben bundan sonra hep onunla oynayacağım.
İki tokat çekiyorum da o ya hep ağlıyor sonra.
Ben hep benim aldığım karakteri arkadaşlar aynısını alıyor gidip.
Sen mi aldın onu?
Neden? Ben aldım tabii.
İlkin Serkan hocamız almıştı. Ben öyle hatırlıyorum.
Ama bugün <laughs> başka karakterlerle olmadı, onu aldılar.
Bugün ne dövdüm ya.
<laughs> Ya git o karakter az. Kanka bug'lı bug'lı.
Ya hep ağlıyorsun.
Hop.
Beyler evde 4 kişi pusuyor olabilir mi şu aşağıda mesela? Bir Türk ekip olma ihtimali peki.
Abi birini
Bir dakika.
%99.9 iddiaya girerim.
Ses kasayım.
dışarıda.
Al.
Evet.
Oğlum şeydekiler iki kişi vardı ha beyler. Bitmedi kanka, gelsene.
Abi üstten balkondan girsen işte.
Aynen bekle bekle, girmiyorum şu an. Bekle canımı basacağım.
Lan.
Nefes alma, nefes alma kardeşim.
Bu çocuklar ne ara geldi buraya?
Ha, dümdüz duruyor bir de ya. Böyle bir şey yok abi. Birinci şahsı alıp dalıyorsun içeriye.
Yo, alttan dalmam. Kanka, kask yeleğim yazık.
Buradan gel abi benzin var.
Yakıt mı var orada, ne var?
Gel abi.
Gel kanka.
Atladı.
Atladı aşağı.
Atladı.
Diğer binada.
İki odada. Yanıyor galiba.
Oo efsane pusuyor abi.
Aynen yanıyor yanıyor yanıyor.
Çatar çatar.
Öldü. <laughs>
Çeter çeter.
Bayıldı.
Kanka bunun arkadaşı değil miydi ya? O şey.
Ay, Y ile başlayan vardı abi.
Y ile başlayan aynen. YouTube nerede?
Kanka o Toki'de düştü büyük bir ihtimal o zaman.
Onu vurdular mı? Bak bayıldı ha. Kanka gel Tokyo'ya gidelim. Gel gidelim o çocuğu bulalım. Harbiden böyle bir şey yaşandı mı?
Ersin alan dışı, alan dışı.
Alana düştü abi bak. Alana düştü.
Aa bak YouTube Arda.
Kanka adam ban yedi arkadaşlar, gördünüz değil mi?
Vallahi benim suçum yok abi.
Kardeşimize 3 tane M4 attım diye ban yedi ya. Kanka benim M4 okunmuş da kardeşim.
Helal.
Buz diyarı olunca.
Araç peki okunmuş mu?
Adama bir vurdum ban yedi.
Patlamıyormuş.
Başlık nasıl? <laughs>
Kanka ooo.
Adama bir vurmuşum baba.
500 milyon.
Tak 10 yıl.
Kanka 500 bini taş.
Lan ne oluyor? Kanka işlemiyor bu arada. Adama işlemiyor mermi.
İşleyecek abi.
Emin misin abi?
Önünde şey var çünkü kanka, buz var.
Yeni koydu oraya.
Bir şey diyeceğim. Ama gösteriyordu kanka. Çizgi gösteriyordu.
Bilmiyorum.
Biz takıldığımız yeri gördünüz mü?
Gene orada bir tane buz var.
Drop attı abi.
Orada bir şeyler vardı. Lan. Beyler.
Taş süresini bekliyor.
Kör oldum.
Yani bir an böyle baktı süre yokmuş.
Aha.
Kör oldum.
Burada abi.
Aa gelecek gelecek.
Gördün.
Görmedim bir dakika. Araca mı biniyor?
Yok yok sağa doğru koştular.
Araca binmeleri lazım. Kanka tepeye çıkalım, tepeye çıkalım.
Var mı?
Oy, lar gördüm de soldaki bu
Oo sağdan sağdan gidelim ya. Memo. Orada o kadar adam yok ki. Sağda bir yerde o zaman.
Bayıttı. Bayıttı şu an.
Nereye bayılttı acaba ya? Nereye bakıyordu ki?
yakın var. Kulübe mi?
Ersin abi sol tarafa bayıttı. Solda çatışıyor.
Aa adam öldü.
Oo ben de vurabilirim ya. Ayıp ettim.
Onu vuramıyordun ya.
Baygını ben de alabilirdim.
4v4'üz de burada bir yerde olduğunu düşünüyorum ben. O ne diyor? Ha.
Burada altta abi geliyor. Aldın onu.
Nerede?
Burada yanında. Küfür ederek geliyor. Burada.
Kardeşim zıplamayın ya. Yuh. Ne yaptın ya?
Bir tane daha geliyor abi. İki geliyor.
Kardeşim zıplamayın. Silah bırakıyor bir de ya. Olmaz. Hadi gösterdin. Aracı alıp basalım mı? Alan dışı kalacak. Değil mi o?
Kanka göstermiyor ya. Şimdi birini bayıltır falan, orada gerek yok bir kill için.
Bile versene zalım.
Aynı insan ya.
Abi ölüyor şu an he.
Geliyor abi, sağa geçti. Geliyor.
Şu an var ya ölüyor.
Vurdun onu.
Helal kardeşim.
Nice.
Adamsın.
Evet.
Son vuruş Terminator'ım vardı ama.
Ama arkadaşlar zıplamayın ya. Şey yapalım. Evet, elimizi ufaktan ısındırdık. Değil mi? Yani bir tık. Arkadaşlar helal diyenlere de teşekkürler şimdiden.